There's where the ball came from, Hodge. Round.
Roberto Carlos looking for the bend. Oh my word!
İbrahimovic kan göra.
Vurdu ve gol!
BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere on beş Ağustos Salı günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Klaksvik'in peri masalı devam ediyor. Ferencvaros ve Häcken'i eledikten sonra Molde karşısında geriye düştükleri maçı kazandılar. Fakat o maçta şans faktörü yanlarındaydı. Molde, skoru ilk yarıda alabileceği pozisyonları değerlendiremedi. Kalecinin yediği hatalı gollerle geriye düştükten sonra beraberliği yakalayabileceği net fırsatı da harcadı. Klaksvik'in işi rövanşta daha zor olacak. Molde'nin baskılı başlayıp ilk yarıyı önde bitireceğini düşünüyorum. Ki takım da kendi liginde dörtte dört yapmayı başardı. Danimarka'daki ilk ayakta ise sıfır sıfırlık eşitlik vardı. Beklenildiği gibi çok dengeli bir eşleşme izliyoruz. Rövanşta da iki takımın kontrollü bir futbol anlayışla sahada olması muhtemel duruyor. Mücadelenin ilk yarısında beraberlik bekliyorum. İlk maçı üç sıfır kazanan Galatasaray rövanşa rahat çıkacak. Lige Kayseri deplasmanında puan kaybıyla başlandı. Okan Buruk, Icardi, Zaha, Angelino ve Torreira'yı yedek bıraktığı için eleştirildi. Bu oyuncuların maç ritmi yakalaması adına rövanşa ilk on birde başlamalarını bekliyorum. Daha tempolu bir Galatasaray ve ilk yarıda en az iki gol bekliyorum. Braga sezona iddialı giriyordu ama işler değişti. Avrupa'daki ilk maçını farklı kazansa da ligde ilk maçını kendi sahasında kaybetti. Bir kez daha iddiasını kanıtlamak zorunda. sıfır A rağmen rövanşta da hırslı bir şekilde ter dökecektir. Öte yandan ev sahibinin de artık kaybedecek bir şeyi kalmadı. Onlar da daha istekli bir ve stressiz bir futbol ortaya koyarlar. Bu rahatlık golleri getirir. beş üst cazip seçenek. Bir önceki turda Genk karşısında zoru başararak tur atlayan Servette, İskoçya'daki maça kötü başlamasına karşın bir şekilde dengeyi bulup bir de devre sonunda attığı gol sayesinde tur için umutlarını korudu.
Ancak defansif manada ne Avrupa maçlarında ne de lig müsabakalarında iyi görüntüler vermiyorlar. Bu seviyelerde bu hataların bedeli ağır olabilir. Rangers'ın skor bulacağı maçta en az üç gol izleyebileceğimizi tahmin ediyorum. P S V ilk maçı domine etti. Karşılaşmanın başından sonuna kadar oyunu kontrol eden taraf oldular. Maç başlangıçları ile fark yarattılar. İlk yarım saatte skora gitmeyi başardılar. Özellikle hücum hattındaki isimler verimli oyunlarıyla fark yarattılar. SturmGraz ise üç bölgede beklentilerin altında kaldı. Savunmada da zafiyet yarattılar. Rövanşta da P S V ilk yarıda skor üretebilir.
There's where the ball came from, Hodge.
BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalı yorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.